Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Aziz müminler, Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki bir kurban bayramına daha girmek üzereyiz. Kurban nedir? Kurban kesiminde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Kurban kesilecek hayvanlar nelerdir? Kurban dağıtımı nasıl olması gerekiyor? İnşallah bugün bu konular üzerinde duracağız. Öncelikle İslam dininde kurbanın anlamı ve amacı nedir? Aslında bu sorunun cevabı çok geniştir. Ancak kısaca açıklayacak olursak, kurban yani kurp kelimesinden geliyor, yakınlık anlamındadır. Buradaki yakınlıktan maksat da Allah'a yakın olmaktır. Allah yolunda mali bir fedakarlık yaparak Allah'a yakın olmak kastedilmiştir. Yani kestiğimiz kurbanlar ile Allah'a yakınlaşmaktan bahsediliyor. Namaz kılmak da insanı Allah'a yakınlaştırdığından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde "Es-salatu kurbanu kulli taki", yani namaz her takvalı kişinin kurbanıdır buyurmuştur. Yani namaz da insanı Allahu Teala'ya yaklaştırdığı için kurban benzetmesi yapılmıştır orada. Kurban keserken niyetimiz çok önemli. İnsan kendisini her türlü farklı niyetlerden arındırıp sadece Rabbin rızasını gözetmelidir. Dikkat edersek toplumumuzda özellikle kurban hususunda çok yanlış düşünceler ve niyetler kurbanımızın içine giriyor. Kimisi etinin peşine düşüyor. Kimisi kurbanı, özellikle değineceğiz birazdan, yani hacda olmayanlar için sanki böyle çok farz bir amelmiş gibi olup mecbur kesmesi gerekiyormuş gibi algılıyor. Ya da bir kimse kurban kesmediğinde, işte birileri ona et getirdiğinde kendisini fakir hissedip böyle bir mahcubiyet içerisine giriyor. Bunlar tamamen yanlış düşünceler ve bunlar kesilen kurbanın niyetine farklı şeylerin karıştığını göstermektedir.
Hepimizin de bildiği gibi kestiğimiz kurbanların ne eti ne kanı hiçbir şeyi ne yapmıyor? Allah-u Teala'ya ulaşmıyor. Yani Allah-u Teala'ya ulaşan kısmı sadece nedir? O bizim halis niyetlerimizdir. Ki bu konuda Yüce Rabbimiz ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hac 37. Len yenalallaha luhumeha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Onların, yani kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ulaşan yalnızca sizin takvanızdır. Kurban sunmaktan asıl amaç mümin bir kulun bütün varlığıyla, bütün yaşamıyla Allah'a has olması, yaşamını ve ölümünü Allah'ın rızasına göre şekillendirmesi, bütün varlığını nefsinin esaret ve tamahından kurtarıp Allah'ın uğruna sunmasıdır. Bencillikten kurtulup Allah'a boyun eğmek, Allah karşısında ondan başka her şeyi gözden çıkarabilmektir. Hazreti İbrahim aleyhisselamın Kur'an'da geçen sözlerini de içeren ve kurban keserken de okunması müstehap olan şu duadan kurbanın amacını anlayabiliriz. İnni veccehtu vecihiye lillezî feteras semâvâti vel arda hanife ve mâ ene minel müşrikîn. Ben gerçekten hanif olarak yönümü tamamen gökleri ve yeri yoktan var edene çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Yine Rabbimiz En'am suresi 162 ve 163. ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Evet, burada yine İbrahim aleyhisselamın hitabı var. Ayette şöyle buyuruyor. De ki gerçekten benim namazım, kurbanım. Elbette bazı müfessirler buradaki nusukiyi ibadet olarak da tefsir ediyorlar.
De ki gerçekten benim namazım, kurbanım, yaşamım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur ve ben buna emrolundum ve ben Müslümanların ilkiyim. Evet aziz müminler, burada da bahsedildiği gibi insan namazıyla, kurbanıyla, yaşantısıyla, ölümüyle, her şeyle Allah'ın rızasını gözetmesi gerekmektedir. Onun ortağı yoktur ve bize düşen de budur. Allahu Teala nedir? Hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Kurbanımızı keserken güzel bir dua var. İnşallah bu duayı da göz önünde bulundurarak kurbanımızı Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde yerine getiririz. Duamız şu şekilde. Allahümme minke velek. Bismillahi ve billahi vallahu ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve tekabbelhu minna. Allah'ım, bu nimet sendendir ve senin içindir. Allah'ın adıyla başlıyor ve ondan medet umuyorum. Allah'ım, Muhammed ve onun ehli beytine rahmetini gönder ve bu kurbanı bizden kabul buyur. Evet, bakın burada ne diyoruz? Yani Peygamberimize ve ehli beytine salavattan sonra diyoruz ki Ya Rabbi, bu kurbanımızı bizden kabul buyur. Yani zaten amaç bu. Yani biz kurbanımızı alemlerin Rabbi için kesiyorsak ondan da kabul etmesini beklememiz gerekiyor. Yoksa nedir? Sadece eti için, diğer faydalanabileceğimiz şeyler için veyahut da bunu gurur meselesi yapacağımızdan dolayı bu bize sıkıntı doğurabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kurbanın felsefesinden bahsederken şöyle buyuruyor. Allah bu kurbanları fakirlerin ete doymaları için meşru kıldı. O halde onları kurban etiyle doyurun buyurmuştur. Buna göre fakirlerin hakkını göz ardı eden gerçekte nefsinin tamahını kesmemiş ve makbul kurban sunmamıştır. Evet aziz müminler, kurbanın fıkıhtaki yeri nedir? Acaba kurban kesmek farz mıdır yoksa sünnet mi?
Burada vacip olarak da tabii nedir? Farzla vacip aynı şeydir. Sadece Hanefi uleması farzla vacibi birbirinden ayırmıştır. Ama onun dışında diğer bütün ulema Arap literatüründe farz ve vacip aynı manadadır buyurmuşlardır. Kurban bayramında kurban kesmek hac farizası için hacca gitmiş olanlar için farzdır. Çünkü kurban kesmek hac amellerinden birisidir. Fakat hac dışındaki Müslümanlar için, yani bizler için kurban kesmek sünnet bir ameldir. Tabi bu sünnet de sünneti müekkededir. Yani sünnet-i müekkede ne demek? Yani çok önemsenen bir sünnet. Üzerinde özellikle durulan ve maddi gücü yerinde olanların yapmalarına teşvik edildiği bir sünnettir. Yani sünnet deyip de hafife almamak gerekiyor. İmkan varsa ne yapmamız gerekiyor? Olabildiğince bu ameli yapmamız ve imkanı olanlara da nedir? Tavsiye etmemiz gerekmektedir. Hac dışında kurban kesemeyen bir Müslüman günah işlemiş sayılmaz. Dolayısıyla hele özellikle dar imkanı olanların kurban kesmek için borç alıp kendilerine sıkıntı yaratmaları doğru değildir. Hele Allah göstermesin faizli borç veya kredilerle kurban alıp kesmek tamamen kurbanın mantığına aykırıdır. Kurban Allah'a yakınlaşmak için kesiliyor. Yani bu bir ibadettir. Allah'a onun haram kıldığı bir işi yaparak yakınlaşamayız. Yani nedir? Faizli bir kurban kesinlikle Allah katında kabul olmayacaktır. Veyahut da nedir? İşte birilerinden borç alarak işte çevre nedir? Beni fakir görmesin, ben daha kurban kestim diyerekten yanlış bir düşünceyle sunulan kurban Allah katına ulaşmayacaktır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Veyahut da bunun tersi, eğer biz kurban kesmişsek, yani etimizi götürüp kurban kesmeyenlere verirken herhangi bir övünme, kibirlenme, böbürlenme veyahut da kurbanından işte ya çok şöyle eti çıktı, böyle oldu falan gibi sözler söyleyerek karşı tarafı da nedir? Bu tür yanlış duygu ve düşünceler içerisinde de sürüklemeyelim. Yani nefsimizi sevindirmek için, nefsimizi tatmin etmek için kesinlikle böyle yanlış düşünce ve davranışlarda bulunmayalım inşallah. Başka bir konu, hangi hayvanlardan kurban olur? Sorulan sorulardan bir tanesi bu. Acaba kümes hayvanlarından da kurban olur mu?
Kurban edilecek hayvanlar deve, sığır, manda da dahil buna ve koyundur. Koyun cinsinin içerisinde keçi de girmektedir. Bunların erkek veya dişi olması fark etmez. Bunların dışında hiçbir hayvandan kurban olmaz. Bu bağlamda kümes hayvanlarından da nedir? Kurban kesemeyiz. Kurban kesilecek hayvanlarda aranan şartlar nelerdir? Kurban edilecek hayvanda esas olarak iki şart vardır. Bunlardan bir tanesi yaş şartı, diğeri de bedensel şartlar. Yaş şartı, kurban edilecek hayvan eğer deve ise 5 yaşını bitirmiş, 6 yaşına girmiş olmalıdır. Sığır ve keçi sınıfı 2 yaşını tamamlamış, 3 yaşına girmiş olmalı. Koyun en az 8 ayı bitirmiş olmalıdır. Tabi bazı müçtehitler koyun için 1 yılı şart koşmuştur. Ama nedir? Bazıları da 8 aylık, 8 ayını bitirmiş koyunun kurban edilebileceğinden bahsetmişler. Ama bedensel şartlarına geldiğimizde kurban edilecek hayvanın organlarından herhangi biri eksik olmamalıdır. Ayağı sakat, kör, iç boynuzu kırık, kulağı kesik veyahut da erkek kurbanın kısırlaştırılmış olmaması lazım. Hacda kurban kesenlerin kurbanları yukarıda saydığımız şartları haiz olmazsa o kurban geçerli olmaz. Tabi böyle olunca ne yapacaktır? Haccı da onun batıl olacaktır. Çünkü kurban haccın şartlarından bir tanesidir. Kurban kabul olmadığında hac amellerinden bir tanesi eksik oluyor ve dolayısıyla da hac batıl oluyor. O yüzden nedir? Burada hacda olanların kurbanına çok dikkat etmesi gerekiyor. Hac dışında kurban kesenlerin kurbanlarında bu şartlardan herhangi biri bulunmazsa kurbanı batıl olmaz. Ancak kamil kurban sayılmaz ve kamil kurban sevabı almamış olur. Şartları tam olan kurbanın sevabı tabii ki nedir? Daha çoktur. Bütün bu şartların yanı sıra asıl önemli olan bir şart daha vardır ki o da muttaki olmaktır. Yani takvalı olmaktır. Allahu Teala'dan çekinerek, korkarak, yani haramlarında ve günahlarından Çekinerek sakınmamızdır. Zira Allahu Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kurban sunan iki oğlundan, yani Habil ve Kabil'den ne yapmıştı? Muttaki olan Habil'in kurbanını kabul etmişti. Ve bu olay Kur'an'da şöyle bahsediliyor. Maide suresi 27. ayet-i kerimede. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yetekabbelullâhu minel muttakin. Allah yalnızca muttaki olanların kurbanlarını kabul eder. Evet aziz müminler, yani her şeyden önemli olan nedir? Bu muttakilik. Yani tamamen Allah-u Teala'nın rızasını gözeterek ne yapılması? Kurban kesilmesi. Başka bir soru, ortaklaşa yani hisseli kurban kesmek olur mu? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hac dışında bulunanların ortak kurban kesmeleri caizdir. Ortaklaşarak kurban alıp kesmek suretiyle bu sünneti yaşatmaları güzel bir davranıştır. Ortaklaşarak hem yüklerini hafifletmiş hem de sevabına ortak olmuş olurlar. Rivayete göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kurban bayramında iki koç kurban kesmişler. Birincisini keserken Allah'ım bu benden ve ehli beytimin kurban kesmemiş olanlarından taraf. İkincisini keserken de Allah'ım bu da benden ve benim ümmetimden kurban kesmeyenlerden taraf kurbanımdır diyerek ne yapmış? Kurbanlarını kesmişlerdir. Bu rivayetten de anlaşıldığı üzere hac dışında bulunanlar nedir? Ortaklaşa kurban kesebilirler. Burada sayı önemli değildir. Yani kaç kişi ortak olabilir? Gerçekten eğer amacımız sevaba ulaşmaksa nedir? Bunun sayısı 20 kişi de olabilir, 30 kişi de olabilir. Yani çünkü burada bizim amacımız herhangi bir et almak, et yemek değilse, sevabına ulaşmaksa dostlarımız içerisinde ortaklaşa para toplayıp alıp etinin tamamında ne yapabiliriz? Fakirlere dağıtabiliriz. Ya da nedir? Gerçekten şu anda yeryüzünde birçok mazlum açlık sınırında veyahut da savaş durumundalar. Gerçekten bizim içinde bulunduğumuz rahatlığı, refahı göremiyorlar ve onların çok ihtiyacı var.
O tür yerlere göndererek elimizden ne kadar geliyorsa 3 lira, 5 lira, 10 lira, 100 lira, 1000 lira ne kadar gönderebilirsek o oranda oralarda kurban alınıp oradakilerin nedir o sevabına da ortak olup oralarda kestirebiliriz de. Buna da inşallah teşvik edelim ve elimizden geldiği kadar bizler de bu tür kurbanlara ortak olmaya çalışalım. Başka bir konuda kurban keserken nelere dikkat etmek gerekir? Kurban kesiminde 7 şart vardır ki bunlara riayet etmek gerekir. Aksi halde kesilen hayvan murdar ve haram olabilir. Birincisi, hayvanı kesen kişinin ister erkek ister kadın olsun. Yani kadınlarda nedir? Kurban kesebilirler. Hiçbir sakıncası yok. Belki toplumumuz bunu hiç görmemiştir kadının kurban kestiğini ama nedir? Hiçbir sakıncası yoktur. Ne olması gerekiyor? Müslüman olması gerekiyor. İster kadın olsun ister erkek. İlk şart nedir? Müslüman olmasıdır. İkinci şart, hayvanın başının keskin demir cinsi bir aletle kesilmesi gerekiyor. Yani nedir? Tutup okunan veyahut da bir mızrağla vurup da nedir? Yere yatırıp sonra boynunu kesmek gibi yanlış bir harekette bulunulmaması gerekiyor. Önemli bir nokta, bazen görüyoruz, kurbanlarımızı başka kasaplara kestiriyoruz. Onlar da hızlı kesim yapmak için ne yapıyor? Allah göstermesin, hayvanın boynuna bıçağı saplıyor arkasından öne doğru çekerek boğazını kesiyor. Bu kesinlikle yanlış bir şeydir. Kesinlikle öyle yapan birilerini gördüysek uyaralım ve kurbanımızı o şekilde nedir? Tehlikeli duruma sokmayalım. Üçüncü şart, kesilecek hayvanın yüzü kıbleye doğru olması gerekiyor. Dördüncü şart, hayvanın başını kesmek istediğinde veya bıçağı hayvanın boğazına koyduğunda hayvanı kesmek kastıyla Allah'ın adını anması gerekir. Burası da nedir? Çok önemli bir şarttır. Buna göre ne demesi gerekiyor? Bismillah, Allahu Ekber veyahut da Bismillahi Allahu Ekber demesi gerekiyor. Beşinci şart, hayvan kesildikten sonra o hayvanın türüne göre normal miktarda kanın akması gerekir. Yani belki hayvan ölmüş olabiliyor veya bazen hayvan hastadır, hemen kurtaralım diye ne yapıyoruz? Hemen kesiyoruz ama bazen belki ölmüş olabiliyor, biz canlı zannediyoruz. O yüzden dolayı da hayvanı kestikten sonra kanın sıçrayarak çıkması ve hayvanda da bir takım hareketlerin, kıpırdanmaların görünmesi gerekiyor. Yani zaten bıçağa dayadığımızda bıçağı sürerken o canına değdiği için hayvan ne yapacaktır? İster istemez bir takım hareketler sergileyecektir. Eğer ölmüşse zaten nedir? Hiçbir hareket olmayacaktır ondan. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Altıncı şart, hayvanın dört damarı, yani yemek ve nefes boruları ile iki ana atar damar kesildikten sonra ihtiyat gereği canı çıkmadan başı gövdeden ayırmamak, hatta omur kemiğini ve omuriliği dahi kesmemek gerekir. Ancak hayvanın iyice canı çıktıktan sonra, yani artık diyoruz ki bu artık ne yaptı? Öldü, kesildi. Ne yapmamız gerekiyor? Ondan sonra başını gövdesinden ayırmamız gerekiyor. Yedinci şart olarak da farz ihtiyat gereği hayvanın boğaz altından kesilmesi gerekir. Kafa arkasından öne doğru kesilmemelidir ki bunu ne yaptık? Bir önceki maddelerde biraz değinmiştik. Ama hayvan kesiminde sünnet olan şeyler nelerdir? Bunlara da değinip konumuzu toparlayacağız inşallah. Sünnetlerden bir tanesi, kesim sırasında hayvan sığır olursa dört ayağını bağlayıp kuyruğunu serbest bırakmak. Koyun ve keçide ise iki ön ayağıyla bir arka ayağını bağlayıp diğer ayağı açık bırakmak. Başka bir sünnet, hayvanı kesen kişinin de yönünün kıbleye doğru olması. Bazen gerçekten hayvanı yatırmakta zorlanıyoruz. Ne yapıyoruz? O yüzden dolayı hayvanın başını çevirebiliyoruz ama belki biz kendimiz ne yapamıyoruz? Dönemeyebiliyoruz. Ama nedir? Biz dönmesek de herhangi bir zararı olmuyor kıbleye doğru. Ama nedir? Sünnet olan odur ki hayvanla birlikte kesen kişinin de kıbleye doğru dönük olması sünnetler içerisinde. Üçüncü bir sünnet, hayvanı kesmeden önce onun önüne su koymak, o hayvana su vermek. Dördüncü bir sünnet, hayvanın eziyet çekmemesi için iyi bileylenmiş keskin bir bıçakla ve çabuk bir şekilde kurbanı kesmek ki ne yapsın? Hayvan bir an evvel bu zor durumdan kurtulsun. Başka bir konu başlığı da eti yenen hayvanlardan yenmeyen organlar var. Bunlar nelerdir? Biz hızlı bir şekilde hemen bunları da ne yapalım? Sayalım ve bunları ne yapmayalım? Yemeyelim inşallah. Bunlar 15 tanedir. Birincisi kan. İkincisi hayvanın dışkısı. Üçüncüsü erkeklik organı. Dördüncüsü dişilik organı. Beşincisi yavruluk. Altıncısı Bazı hayvanlarda oluyor ur, tümör dediğimiz vücuttaki o şişkinlikler. Yedincisi erkeklik yumurtaları. Sekizincisi beyinde bulunan nohut şeklindeki hipotez bezi. Dokuzuncu omurilik. 10. bel kemiğinin iki tarafında bulunan sarı renkteki iki tane sinir var. Bunlar da nedir? Yenmiyor. 11.si safra kesesi, 12.si dalak, 13 mesane, 14 göz bebeği ve 15. olarak da hayvanların tırnakları arasında olup zatul eşaci denilen şey, o parmaklar arasında bulunan o kısmın nedir? Yenmemesi. Bu da nedir? Kurbanda yenmeyen organlardı. Peki kurbanın paylaşılması nasıl olmalı? Bu konuya da Hac suresi 28 ve 36. ayetlerde değinilmiş. O ayetlerde şöyle buyuruluyor. Kurbanı diyor 3 hisseye ayırın. Bir hissesini fakirlere, bir hissesini mümin eş, dost, akrabayla birlikte yemeye ve diğer bir hissesini de kendi ailenizle yemeye ayırın buyuruyor. Evet aziz müminler, şimdiden hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. İbrahim Aleyhisselam gibi takva dolu, samimiyet dolu, Allah'ın rızası gözetilerek bir kurban kesmeyi, geçirmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Rabbim içinde bulunduğumuz bu hastalık döneminden de, bu koronavirüsünden de bizleri bir an evvel kurtarsın ve kendisine hakkıyla kulluk edenlerden olmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.